Filistin Alimler Birliği Başkanı Nevvaf Tekruri ziyaret kapsamında Anadolu Medya Grup Vakfı Başkanı Ahmet Özer ve mütevelli heyetiyle görüştü. Tekruri, Gazze'de yaşanan insani dram hakkında bilgi verdi. Daha sonra KonTV'de yayınlanan Düşünce Meltemi programına konuk olan Tekruri, Gazze'de yaşanan katliamların devam ettiğini ve 50 binden fazla masum insanın hayatını kaybettiğini hatırlatarak İslam dünyasından gelen desteğin yetersiz olduğunu söyledi.
Türkiye'ye biz güveniyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gazze savunusunu, Aksa savunusunu biliyoruz, güveniyoruz, güvenimiz tam. Yani belki burada biraz daha diplomasiyi harekete geçirip sadece örneğin yani sadece Türk bayrağı değil de diyelim ki 30 tane devletin bayrağı olsa, yani diğer batılı devletler de, hatta işte Türkiye bunu yapabilir, diğer İslam ülkeleriyle, Endonezya, Malezya, Arap ülkeleriyle görüşebilir, Batılılarla görüşüp şey çoğaltılabilirse, yani bu bütün dünyaya savaş ilanına gelir. Ben Siyonist rejimin o saldırı yapacağını düşünmüyorum. Yani çok sayıda böyle uluslararası bir şey olursa belki diplomasiyi burada arttırmak gerekir. Yani yine arasınlar, gelsinler, yardım gemisi teftiş etsinler. Ama saldırı yapamaz diye düşünüyorum. Burada diplomasiyi harekete geçirmek lazım.
Siyonist yapının yalnızca İslam dünyasına değil, tüm insanlığa tehdit oluşturduğunu ifade eden Tekruri, Hristiyanlar neden Yahudilere destek verirken Müslümanlar Müslümana destek vermiyor? Bu sorgulanması gereken bir çelişkidir ifadelerini kullandı.
Kardeşlerimiz elleri bağlanmış ve İsrail askerlerinin postalları altında durmaktansa, o vaziyette durmaktansa ölmeyi tercih ederler. Dolayısıyla ne silah teslim ederiz ne de şey yaparız, yani tehciri kabul ederiz. Bu mümkün değil.
Orayı terk ederiz.
Trump'ın teklifi alternatifsiz, yani direkt Müslümanların sonunu getiren bir şeydir.
Evet.
Daha önce bu tecrübe edildi çünkü.
ABD Başkanı Trump'ın kısa süre önce sunduğu teklifi de değerlendiren Tekruri, önerinin Filistin'i ortadan kaldırmaya yönelik olduğunu, bu tür dayatmaların asla kabul edilemeyeceğini vurguladı.
Yani Batı aslında resmi olarak Batı ve Amerika destekliyor Siyonist rejimi, hükümetleri, resmi politikaları böyle.
Tabii görünüyor zaten.
Dinleri farklı.
Evet.
Ama İslam ümmeti mukaddesatı her şeyi bir olduğu halde maalesef üzerine düşeni yapmıyor.
İslam düşmanlığında birleşiyorlar.
Tabii, tabii.